Evet, merhabalar. Bugün sizlere bu videoda müthiş bir iş imkanından bahsedeceğim. Biliyorsunuz insanlar tercih ettiği hayatı yaşarlar. Eğer bugün bir sorununuz varsa bu sorunun tek sorumlusu sizsiniz. Neden mi? Çünkü bundan 4 sene önce, 5 sene önce, belki de 10 yıl önce vermiş olduğunuz kararın neticesini yaşıyorsunuz. Bugün size sunacağımız bu müthiş iş hakkında da dikkat edin. Eğer takip eden videoları izlediğinizde dikkatle izleyin çünkü sizin de hayatınız değişecektir. Bundan eminim. Ama bundan sonra eğer benim artık yeni bir yol çizmek istiyorum, problemleri bir tarafa bırakmak istiyorum, özgür olmak istiyorum, ben de insan yaşamak istiyorum, artık patronlu hayattan bıktım, kendi işimi kurmak istiyorum, dünyayı gezmek istiyorum, insanlara yardım etmek istiyorum diyorsanız eğer lütfen tam 25 dakika kendinize zaman ayırın ve dikkatle videoyu izleyin. Bu videoyu izleyenler hayatınız değişecek. Bu kanıtlanmış bir iş planı. 42 yıldır var ve dünyada da milyonlarca insanın hayatı değişti. Bizim de 19 yıldır değiştiği gibi. Lütfen videoyu dikkatle izleyin. Kendiniz için, geleceğiniz için, özgürlüğünüz için. Evet, bakalım videosunda tekrar görüşeceğiz.
Hoş geldiniz. Dünya çapında milyonlarca insanın hayatında olumlu yönde değişiklikler yaratan işimiz hakkında bilgi edinmek amacıyla bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Umarız bu sizin hayatınızda bir dönüm noktası olabilir. Muhtemelen pek çok sorunuz vardır. Bugün bu sunumda bu sorulardan en önemli 3 tanesini cevaplayacağız. Öncelikle Forever Living Products olarak biz kimiz? Tam olarak ne yapıyoruz? Ve son olarak bunu nasıl yapıyoruz? Forever, Amerika'da on binlerce insana ve dünya çapında ise milyonlarcasına daha iyi görünmek, daha iyi hissetmek ve hayatını kazanmak konularında nasıl yardım ediyor? İlk olarak son soruya cevap vererek başlayalım. Muhtemelen network marketing hakkında sorularınız vardır. Network marketingin nasıl işlediğini anlamak için bazen çok katlı pazarlama olarak da ifade edilir. İlk olarak geleneksel perakende piyasasının nasıl çalıştığını anlamamız gerek. Bir gıda takviyesi ürününü örnek olarak ele alalım. Geleneksel perakende modeli sanayi devrimi sırasında İngiltere'de geliştirilmiştir. Ekonomideki büyük değişikliklere rağmen bu süreç 300 yılı aşkın bir süredir pek bir değişime uğramamıştır. Süreç, ürettiklerini imalatçıya gönderen bir üretici ile başlar. İmalatçı bir ürün üretir ve onu bir toptancıya satar. Toptancı bu ürünü daha sonra tüketiciye satacak olan pek çok farklı perakende mağazaya dağıtır.
Bu süreç boyunca her adımda yapılması gereken harcamalar ve kazanılması gereken bir kar vardır. Geleneksel perakende sisteminde yanlış olan herhangi bir şey yoktur. Ancak Forever'ın yaptığı çok daha basit ve daha doğrudandır. Forever, aloe vera içeren son derece kaliteli ürünlerini yetiştirir, üretir ve dağıtımını yapar. Forever bu ürünleri sizin ve benim gibi Forever iş sahipleri aracılığıyla tüketiciye ulaştırır. Geleneksel sistemde aracıya giden kar, prim, araba planı ve seyahat teşvikleri şeklinde bize verilmektedir. Forever iş sahibi olan kişiler iki tür gelir akışına sahiptir. Ürünlerini gerçek anlamda seven tüketicilerimiz ve kendi Forever işlerini inşa eden bizim gibi ekip üyelerimiz. Forever fırsatı tıpkı büyüyen bir ağaç gibidir. Siz ekibinize yeni üyeler eklediğiniz zaman bu ağaca yeni dallar eklemiş olursunuz. Eklediğiniz bu yeni dalların kendileri de bu ağaca yeni dallar ekler. Bu süreçte sizin istikrarlı çabanızla Forever işiniz tek gövdeden büyüyen büyük bir ağaca dönüşecektir. Kendi Forever işinizi yürütmenizin avantajları nelerdir? İlk olarak ne zaman ve ne kadar çalışmak istediğinize sizin karar vermeniz gerekir. İnsanların %90'ı ilk olarak boş zamanlarında part-time bir iş olarak yapmaya başlar. Daha sonra full-time Forever işini yapmaya başlarlar. Forever iş sahipleri, arkadaşları ve meslektaşlarıyla birlikte çalışır. Çalışacağınız insanları siz seçersiniz. Ve son olarak ne kadar kazanmak istediğinize siz karar verirsiniz. Gayretinizi büyük kazançlara ve limitsiz büyümeye çevirmek için ihtiyacınız olan ürünlere, desteğe ve sisteme sahipsiniz. Forever'la hem yerel hem de global olarak başarısı kanıtlanmış bir sisteme dahil oluyorsunuz. Network Marketing, ürünleri paylaşmak için kişisel önerilerin gücünü kullanan etkili bir iş modelidir. Bu satış ve dağıtım modelini kullanan şirketler her yıl milyarlarca dolarlık ürünü piyasaya sürer. Network Marketing işinizi inşa ederken neden Forever'ı seçmeniz gerektiğine dair bazı nedenlere bir göz atalım. Forever Living Products 1978 yılında kuruldu. Her şey müthiş bir vizyona sahip kurucumuz Rex Maughan'ın çalışmalarıyla başladı. Onun vizyonu, aloe vera adlı bitkiyi kullanarak doğal yoldan milyonlarca insanın yaşam kalitesini ve refahını arttırmaktı. Aynı zamanda sıradan insanlara sıradan olmayan bir hayat yaşama fırsatı verebilecek bir şirket yaratmaktı. Bunu tek başına yapmadı. Dünya çapındaki ülke ofislerinde ve Scottsdale, Arizona'da yer alan genel merkezde hizmet veren kabiliyetli ve zeki insanlardan oluşan yetenekli bir ekip kuracak kadar akıllıydı. Bir sonraki kuşak liderler önlerinde daha parlak bir gelecek gördüler.
Dünyanın en büyük aloe vera şirketiyiz. 1978 yılında aloe vera çok az kişi tarafından biliniyordu. O zamanlarda aloe'yi piyasaya sürmenin istikrarlı ve güvenilir bir yolu yoktu. Forever Living, aloe'yi saklaması kolay, taşınabilir ve dünya çapında mevcut kılan patentli stabilizasyon süreciyle endüstride bir devrim yarattı. Sadece bir ülkede, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışmaya başlayan Forever, bugün 155'ten fazla ülkede başarıyla yönetilmektedir. Gerçek bir küresel girişimle her kıtada başarıyla yer almaktadır. Forever finansal istikrar açısından uzun bir geçmişe sahiptir. Birçok ofisimiz, bütün çiftlik, fabrika ve dağıtım merkezlerimiz bize aittir. Forever 1978 yılından itibaren büyük borçlara girmeden güçlü bir büyüme göstermiştir. Diğer şirketler son global finansal zorluklar sürecinde başarısız olurken Forever güçlü ve bağımsız kalmayı başarmıştır. Forever finansal başarı sağlamış bir şirketten çok daha fazlasıdır. Forever, dünya çapında binlerce insana eğitim kaynakları, afet yardımı, engelliler ve diğer pek çok önemli konuda yardım eden Forever Giving adındaki yardım kuruluşunu bütünüyle desteklemektedir. Forever Giving, insanların kendilerine yetemediği durumlarda bu insanlara yardım etmek için çalışmaktadır. Ancak diğer insanları önemseyen sadece Forever değildir. Bireysel olarak Forever iş sahipleri de dünya çapında olumlu bir etki yaratmaktadır.
I help in running a school. These children are from very unprivileged sections of the society. There are about 20,000 people living in a small area. And these children are really helpless. Their parents hardly have anything, so they cannot support their children in any way. I want to basically help these children so that they can come up in life. I think like children want food and education, adults need security of health and wealth in life. Through Forever Business, I am very happy that I am able to help these people through education, food, and whichever way I can. And I am really glad that I choose Forever. I am proud of it. It has changed my life completely, and I am able to help these people to do better and go to a higher place in life. I am Sunil Gupta. I believe in the power of education.
Power of love. I believe in the power of forever. I am a Sapphire manager and I am forever.
Sanil, kendini, vaktini, mali durumunu insanlara adayan, gıda, giyecek, okul, kütüphane ve daha pek çok ihtiyaç konusunda diğer insanlara yardım etme tutkusu olan dünyadaki binlerce Forever iş sahibinden sadece biridir. Ve mükemmel insanlar mükemmel işler yapar. Forever aynı zamanda çevre açısından sorumluluk sahibi bir şirkettir. Güvenilir ve doğal ürün yetiştirme, işleme tabi tutma ve üretim uygulamaları nedeniyle International Aloe Science Council tarafından onay belgesine sahibiz. Forever aynı zamanda PETA adlı kurum tarafından geniş ürün yelpazesinin hiçbir hayvan üzerinde denenmediğini gösteren Cruelty Free onayına sahiptir. 1978'den beri ekonomik alanda devam eden ani yükselişler ve düşüşler olmuştur. Forever şirket olarak her yıl daha fazla güç kazanarak pazarda kalmış ve gelişme göstermiştir. Forever, kendi işinizi kurmak için istikrarlı ve güvenli bir yerdir. Sonraki soru ise Forever'da böyle bir büyümeyi ve istikrarı yaratmak için ne yapıyoruz? Sadece kendi aloe veramızı yetiştirmekle kalmıyoruz. Kendi tarlalarımız, sulama ekipmanlarımız, traktörlerimiz ve kamyonlarımız var. Teksas ve Dominik Cumhuriyeti'nde göze alabildiğince büyük binlerce dönümlük alana sahip aloe vera tarlalarımız var. Ayrıca ürünlerimizin tüm işlem ve üretim aşamalarına hakimiz ve onları kontrol ediyoruz. Bunu dünyanın en iyi aloe vera kaynağına sahip olduğumuzdan emin olmak için yapıyoruz.
Ayrıca kendi araştırma ve geliştirme merkezimiz var. Bilim adamlarımız en güncel teknoloji ve yöntemler konusunda sertifika sahibidir. Forever, kalite konusunda herkesten çok daha fazla dikkat ve özen gösterir.
I am Jim Bogus, Manufacturing Manager for Aloe Vera of America. I am responsible for the compounding or blending of the products as well as the packaging. We worked together with engineering companies to design this custom packaging and blending equipment, and it was a $5.5 to $6 million investment. Forever Living Products is willing to make such a sizable investment because they want to be here for the next 30 years. They want to be here for the next 100 years, making the highest quality, safest, most efficient product possible. Our distributors can be confident that we have the highest state-of-the-art equipment for their products. FOP is going to redefine the industry. As a matter of fact, we're doing it now. We're always moving forward, so we're succeeding.
Laboratuvar ve üretim tesislerimizde son teknolojiye sahibiz. Diğer bazı firmalar bu kapasiteyi karşılama gücüne sahip değildir ve ürünlerinin üretimi için üçüncü parti şirketlerle çalışır. Forever farklıdır. Topraktan size ulaşana kadar tüm ürünlerimizi kontrol ediyoruz. Bu tadabileceğiniz, hissedebileceğiniz ve güvenebileceğiniz bir kalitedir. Şimdi Forever'ın dünya çapında rekabet etmek için seçtiği bazı büyük pazarlara kısaca bir göz atalım. Herkesin günlük olarak kullandığı harika cilt ve kişisel bakım ürünleri üretiyoruz. Diş macunu, sabunlar, losyonlar, kremler ve bütün bir makyaj ürün grubu. Bu Forever iş sahipleri için büyük bir fırsattır. 2015 yılında kilo kontrol ürünleri için global pazarın 586 milyar dolar olacağı tahmin edilmektedir.
Forever insanların kilolarını kontrol etmelerine yardımcı olan ürünlere sahiptir. Beslenme ve egzersiz rehberliğinde doğru ürün kombinasyonlarını bir araya getiren combo paketlerimiz Clean 9 ve Smile 5 gibi. Clean 9'la başlayalım. Clean 9 sadece 9 gün içinde daha iyi görünmeniz ve daha iyi hissetmeniz için size yardım edecektir. Bütçenizi etkilemeden başlamak için kolay bir yoldur. Clean 9'un etkileri arasında gıdalardan yüksek miktarda besin maddesi alınmasını engelleyen depolanmış toksinlerin ortadan kaldırılması sayılabilir. Bu program size daha iyi bir görünüm kazandırarak ve daha enerjik bir his bırakarak kötü yemek alışkanlıklarınızı nasıl ortadan kaldıracağınızı öğretecektir. Clean 9 en etkili iş kurucu ürünlerimizden biridir. Ürünlerimizi ve Forever fırsatını diğer insanlara sunmak için harika bir yoldur. Forever aynı zamanda çok çeşitli besin takviyesi ürün grubuna sahiptir. Bu ürün grubu çocuklar ve yetişkinler için günlük vitaminlerden, özel beslenme ihtiyaçları için özel besin takviyelerine kadar çeşitlilik gösterir. Smile 5, günlük sağlığı desteklemek amacıyla yüksek kaliteli bir beslenme programı arayan herkes için Clean 9 programı tamamlandıktan sonra doğru bir seçimdir. 5 temel Forever ürününden oluşan Smile 5, gelişmiş bir beslenmeye sağlam bir zemin temin ederken vücuttaki birçok sistemi desteklemeye yardımcı olur. Smile 5, herkesin her gün ihtiyacı olan temel bir beslenmedir ve özel ihtiyaçları karşılamak için diğer Forever ürünleriyle birlikte bunu hızlandırabilir. Başarılı bir Forever iş sahibi olmanın 3 yolu vardır. Birinci yol, ürünleri kullanmak ve başkalarıyla paylaşmaktır. Bu esasında bir perakende satış yoludur. İkinci seçeneğiniz, sizin gibi hayatınızda fazladan bir şeyler arayan kişilerden oluşan küçük bir ekip oluşturmaya başlamaktır. Ürünleri hem kullanan hem de paylaşan bu kişiler aynı şeyi yapacak diğer kişileri bulacaktır. Sonuç olarak büyük ekipler oluşturmaya başladığınızda ekip üyeleri kazandıkça kendi yaptıklarını başkalarının yapmasına yardım eden bir iş geliştirici olursunuz. Şimdi en başa dönelim ve bu adımların her birine daha detaylı bir şekilde bakalım. İlk olarak işiniz kişisel deneyim kazanmak ve başkalarına öneride bulunmakla başlar. Diğer bir deyimle perakende işinizi geliştirmeyle diyebiliriz. %90'ımız satış insanı değildir. Sadece ürünleri kullanır ve onları başkalarına tavsiye eder. Birçok Forever iş sahibinin en fazla 15-20 müşterisi vardır. Genellikle bu tür bir işle bir kişi aylık olarak 250-400 euro arasında bir kazanç elde eder. Belki bu miktar bir ev kredisi ödemek için yetersiz olabilir. Fakat aylık ev masraflarına katkı sağlar.
Bir sonraki adım küçük bir ekip kurmaktır. Ürünleri başka kişilere tavsiye ettiğinizde bazı müşterilerinizin de sizinle beraber bir motivasyona sahip olduğunu göreceksiniz. Her biri kendi müşterisine sahip ve kendi ekibini oluşturan 15-25 kişiden oluşan küçük bir ekip kurduğunuzda aylık 1000 ila 2500 euro arasında bir kazanç elde edebilirsiniz. Pek çoğumuz içinse aylık bütçemizde önemli bir fark yaratır. Sonunda büyük bir ekip kurabilirsiniz. Forever fırsatını tıpkı sizin gibi sürekli olarak başka kişilere sunacak olan kişilere anlatınız. Zamanla bu tutarlı çalışmanız şaşırtıcı ve hayat değiştiren sonuçlar üretecektir. Bu adımı attığınızda işler gerçek anlamda heyecan verici olmaya başlayacak. Sadece ciddi anlamda para kazanmaya başlamayacak, aynı zamanda çeşitli ek kazançlar, teşvikler ve bunun gibi ilave gelirleri elde etmeye hak kazanacaksınız. Chairman's Bonus, aylık düzenli gelirinize ek olarak Forever'ın size sunduğu yıllık global performans primidir. Geçen yıl kazanılan en yüksek çekin miktarı 1 milyon 242 bin Amerikan dolarıydı. Forever sizin gibi yüzlerce insana büyük miktarlarda para ödüyor. Sadece geçen yıl 24 milyon Amerikan doları ödendi. Forever sürekli çalışan ve işini takip eden kişilere ödeme yapar. En başarılı Forever iş sahipleri işini yaparken en çok eğlenenlerimizdir. Bir diğer teşvik, Forever to Drive olarak da bilinen kazanılmış teşvik programıdır. Çoğu kişinin hayallerindeki arabayı almak için kullandığı, ancak istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz yıllık 9600 euroya kadar kazanç elde edebilirsiniz. Bu aynı zamanda sizin için çalışan bir teşviktir. Ekip arkadaşlarınıza eğer sıkı çalışırlarsa neye ulaşabileceklerini hatırlatır. Bir diğer önemli teşvik ise global seyahatlerdir. Teşvik programlarının kriterlerini yerine getiren herkesin katılımına açık, yılda 2 adet seyahat bulunmaktadır. Geçen yıl Singapur ve Cancun, bu yıl Johannesburg, Güney Afrika ve Costa Navarino, Yunanistan seyahatleri. Bir sonraki yıl kim bilir neresi olacak? Bu seyahatlerde cep harçlığı dahil tüm masraflar şirket tarafından ödenmektedir. Binlerce Forever iş sahibi orada olacak. Siz de orada yerinizi alabilirsiniz. Forever'ın bir parçası olmanın daha başka avantajları da vardır. Geleneksel bir iş yeri sahibinin karşılaştığı birçok zorluk konusunda endişelenmenize gerek kalmadan kendi işinizin sahibi olarak hayatınızı yaşarsınız. Güzel ve uzun bir hayat yaşadıktan sonra seçmiş olduğunuz bir kişiye vasiyet edilebilir bir gelir bırakabilirsiniz. Yüzlerce, hatta binlerce ekip üyenizle büyüyen bir Forever işi günün her saati artan aylık bir gelir akışı üretir.
Bütün bunlar gerçek olamayacak kadar iyi mi görünüyor? Bu kısa yoldan zengin olma düzeni hiç değildir. Zor bir iştir. Hiç kuşkunuz olmasın. Başarılı Forever iş sahipleri uzun süre ve sıkı çalışmaktadır. Büyük hayaller kurmak ve olumlu bir tutuma sahip olmak zorundasınız. Etrafınızdaki insanlardan bir şeyler öğrenin. Ayrıca bu sosyal bir iştir. İnsanlarla ne kadar çok vakit geçirirseniz o kadar başarılı olursunuz. Cesur olun. Birçok kişi size hayır, çok az kişi evet cevabı verecektir. Cesaretinizi kaybetmeyin. Ürünlerin keyfini çıkarın ve onları başkalarına tavsiye edin. Eğer istikrarlı bir şekilde devam ederseniz zaman içinde başarılı olacaksınız. Hayatımızda bizi sonsuza dek değiştirebilecek güce sahip anlar vardır. Milyonlarca insan için o anlardan biri böyle bir sunumu dinlediği ve bu işi denemeye karar verdiği an oldu. Hayatınızı değiştirebilirsiniz ve bunu yalnız yapmak zorunda değilsiniz. Dünya çapında milyonlarca insan Forever ailesinin bir parçası olup hayatlarını değiştirdi. Bilge bir kişinin dediği gibi alınan kararlar kaderi belirler. Şimdi kendinizin ve sevdiklerinizin kaderini belirleyebilmek için bir fırsatınız var. Başlamaya karar verebilirsiniz. Başlamak için ilk ürün siparişinizi verin ve ürünlerin hayatınızı nasıl etkilediğini deneyimleyin. Ayrıca sorularınıza yanıt almak ve Forever işini inşa ederek hayatınızı nasıl değiştireceğinizi öğrenmek için Forever hakkında daha fazla bilgi edinmeye başlayabilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederiz. Forever'la hayatınızı nasıl olumlu yönde değiştirebileceğinizi öğrenmek için bu sunumu sizinle paylaşan kişiyle iletişime geçiniz.
Tekrar merhaba. Evet, videomuzu izlediniz değil mi? Muhteşem bir iş imkanı. Bu çağın sektörü, yüzyılın sektörü. Ve bütün şu andaki işletmeler, şirketler artık network marketing, pazarlama şeklinde dönüyor. Bu videoda istenen anlatılanların tamamı doğru. Mükemmel ürünler var ve mükemmel bir iş planı. Eğer siz de mükemmel olmak istiyorsanız daha ayrıntılar için de arayın. Biz bu iş planıyla tam 19 yıldır çalışıyoruz. Ve bu süreç içerisinde 4 milyon doların üzerinde para kazandık. Hayatımız değişti. En önemlisi ürünlerle beraber ürünün ürünü olduk. Daha sağlıklı, daha kaliteli yaşıyoruz. Kendimizi iyi hissediyoruz. Bu hissiyatı da insanlarla paylaşıyoruz. İş isteyene iş, ürün isteyene ürün. Unutmayın. Şu anda dünyanın en zengin insanların mesleği nedir? Satış ve pazarlamadır. Lütfen bunu hayatınıza sokun. Dünyadaki 8 milyar insan bir şeyler tüketiyor. Bir şeyler alıyorlar, bir şeyler tüketiyorlar. Bir yerlerden alıyorlar. İşte bunu biz vereceğiz, biz satacağız.
Bu konuda sizlere inanılmaz yardımlar edeceğiz. 4 milyon doların üzerinde kazanç emekli astsubayım. Nerede var? Hangi işte var? Ve 96 ülkeyi gezdik. Ve burada yüzlerce insana yardım ettik. Hayatlarını değiştirdik. Ayrıca birçok insana da ürün paketleri dağıttık. Yardım ettik insanlara. İhtiyaç sahip onların gıdalarını verdik. Kimsesi olmayan yaşlı insanların imkanlarımız dahilinde ne yaptık? Onların aylık gıdalarını dağıttık. Dağıtmaya devam ediyoruz. Bu Forever gelen iş planı sayesinde oldu. Hayatımız değişti. Biz yarınlara güvenle bakabiliyoruz. Böyle sizin için de böyle bir imkan var. Bunu çok iyi değerlendirin. Aklınıza sorular oluşursa eğer lütfen bize ulaşın. Tam 19 yıllık bir tecrübemiz var. Bu işe sahip olmak istediğiniz zaman tam şanslısınız. 19 yıllık bir tecrübeyle başlayacaksınız. Çünkü biz 19 sene önce başladığımızda hiçbir bilgimiz yoktu. Tam 19 yıllık bir çalışmayla artık usta olduk diyebilirim. Eğer iyi bir çırak olursanız siz de iyi usta olur ve kazanırsınız. Şunu asla unutmayın. İnsanları engelleyen en önemli şey biliyorum sözcüğüdür. Aslında duyduklarını bildiğini sanır. Hayır efendim, bilsen o zaman sorunun olmaz. Demek ki bilmiyorsun, duydun. O zaman öğren. Bizim gibi öğren, hayatın değişsin. Buyurun, gelin diyorum efendim. Görüşmek üzere. Sağlık kalın, varlık kalın, hoşça kalın efendim. Hepinizi çok seviyorum.